Tabii ki insanlarımız bu noktada ayakta kalmak istiyorlar. Hiç kimseden korkmadan, çekinmeden, hiç kimseye pozitif ya da negatif ayrımcılık yapmadan görevimizi sonuna kadar yapmaya gayret ediyoruz. İddiayla artık söyleyebiliyoruz ki Türkiye'nin en ucuz ekmeğini biz Kestel'de ilçe halkımızın hizmetine sunuyoruz. İşsizliğin aslında negatif olduğu bir ilçeyi yaşıyoruz şu an. Bir takım hedeflerimin olduğu kaçınılmaz.
Başkanım, hazırsanız başlayalım.
Tabii ki her zaman hazırız. Hemen başlayabiliriz.
Merhaba Koza yirmi dört izleyicileri, On The Record'un bu haftaki konuğu Kestel Belediye Başkanı Sayın Önder Tanır. Kendi stüdyomuzda sorularımıza hemen geçelim ve cevaplarını da almaya başlayalım. Evet, sorularımıza başlayalım sevgili başkan. Dilerseniz göreve gelmeden önce ve geldikten sonra Kestel'in gelişimi ve değişimini konuşalım. Neler yaşandı, seçim vaatlerinizin güncel tablosu nedir acaba?
Şimdi seçim döneminde hemşerilerimize bir seçim beyannamemiz ile çıkmıştık ve bununla alakalı gelir gelmez hızlıca planlama ve bunların bir programa dönüştürülmesi söz konusu oldu. Geldiğimiz iki buçuk yılın sonunda projelerimizin yaklaşık şu an yüzde altmış yetmişine yaklaştı, hayata geçti. Geride kalan iki buçuk yıl içerisinde bu ilk seçim beyannamemizde olan maddelerin çok ötesinde bir dönem planladık. Ötesine geçeceğiz dolayısıyla gerek fiziksel mekanların yapılması, gerek kültür alanlarında ve eğitim alanlarındaki projelerimizin çok çok ötesinde bir dönemle tamamlayacağız inşallah.
Sayın Başkan, hatırladığım kadarıyla sizin seçim vaatlerinizden biri de gençlere yönelik kötü alışkanlıklardan kurtarmaya yönelik hamlelerdi. Siz bu yönde bildiğim kadarıyla icathane, gençlik ofisi, rafting organizasyonları, kültürel faaliyetler, spor okulları gibi bazı hizmetlerle gençlere ulaşmaya çalıştınız. Tepkiler nasıl? Hem onu soracağım hem de şu meşhur Z kuşağı ile olan ilişkileriniz nasıl acaba?
Özellikle biz ve arkadaşlarımız yapmış olduğumuz fiziksel projelerin ötesinde geleceğimizi emanet edeceğimiz gençlere yapmış olduğumuz yatırımlar bizim bunlar açısından çok çok daha önemli. Bu fiziksel yatırımların ötesinde önemsiyoruz bunları. Az evvel de bahsettiğiniz icathane başta olmak üzere açmış olduğumuz gençlik merkezleri, pandemiye rağmen hiç durdurmadığımız kültürel faaliyetlerimiz, eğitim faaliyetlerimizle gençlerimizi yanlış ortamlardan çekip uzaklaştırıp düzgün ortamlarda tutmaya çalışıyoruz. Bu bir numaralı bizim belki vazifemiz diye düşünüyoruz. Çünkü gençler ilçemizi, ülkemizi emanet edeceğimiz en değerli varlıklarımız. Önemsiyoruz. Bütçemizin yüzde üçlere varan oranda gençlik faaliyetlerine ve gençlerimize yapacağımız projelere ayırdık iki bin yirmi iki yılı içerisinde. Bunu da ifade etmek gerekiyor.
İlçenin büyük projelerinden biri de sanıyorum meydan projesi ve adı da Kestel Meydan. Ne aşamadasınız, ne zaman devreye girecek, biraz bahseder misiniz lütfen?
Kestel Meydan projemiz bu seçim döneminin en önemli projelerinin başında geliyor. Hem bütçesiyle hem etki alanıyla uzun yıllar Kestel'imize sağlayacağı katma değerle en önemli proje vasfında. otuz beş milyon lira yaklaşan bir bütçeyle neredeyse tamamını ilçe imkanlarımızla gerçekleştireceğiz. Bittiği zaman iki kat yerin altında üç yüz otuz otoparkı barındıran, üzerinde kültür sanat faaliyetlerinin halkımızın günlük faaliyetlerinde sohbet başta olmak üzere bir buluşma noktası olacak. Sayılı kent meydanlarından bir tanesine kavuşmuş olacak. Şu an harfiyat çalışmaları son aşamasına yaklaştı. Yaklaşık bir yıl içerisinde seneye bu zamanlar bitmiş olacak. Aynı zamanda ilçemizde bu iki kat olmak üzere altı bin, altı bin, on iki bin metrelik bir sığınak özelliği de taşıyacak. Allah göstermesin zor zamanlarımızda Kestel'imize aynı zamanda bir de sığınak kazandırmış oluyoruz bu projemizle. Hemen ilçemizin üst bölgesinde bir eksikliğimiz vardı. İlçemizde bir hayvan barınağı şu an tamamlanmak üzere. Hemen akabinde bir hayvan hastanesi ve hayvan oteli projemiz nihayete ermek üzere. Yılbaşında bunun ilk etabını açıyoruz. Belediyemizin hemen altında Millet Kıraathanesi şekliyle yine toplumun tüm kesimlerinin sosyalleşebileceği, sağlıklı vakit geçirebileceği projemiz de sona yaklaştı. Kayacık'ta bir megawatt gücünde bir projemiz hayata geçti. Yaklaşık iki sene oldu projemizin gerçekleşmesi. Bu ilçemizdeki belediyemize ait gerek binaların gerekse parkların, yani faturasını ödediğimiz belediye olarak tüm tesislerimizin enerjisini karşılayan bir proje. beş buçuk milyon gibi bir bedel harcadık. üç buçuk yıl gibi bir süre zarfında kendini amorti edecek. Hem bir gelir kaynağı olmuş oldu hem de akıllı bir yatırım olmuş oldu. Bunun ötesinde diğer rekreatif Naim Süleymanoğlu Parkı başta olmak üzere pek çok parkımızı da hayata geçirdik. Yine seçim beyannamemizde olduğu üzere diğer parklarımızı da ve diğer tesislerimizin çalışmaları da devam ediyor.
Çok tartışılan güncel bir konuyu da sormak istiyorum. Siz bu konuda bir basın toplantısı yapmıştınız. Malum çoğu belediyenin ve kentlerin ortak problemi kaçak yapılaşma. Siz bu konuda çok net bir tavır ortaya koydunuz. Acaba Kestel'de bu zamana kadar kaç kaçak yapı yıkıldı, yıkım kararı alınan ve yapı sayısı nedir? Bunu anlatmıştınız. Siz bir de son basın toplantısında özel bir şey söylediniz. Allah'tan başka kimseden korkum yok demiştiniz. Bu konuyu biraz açar mısınız lütfen?
Kestel ilçemiz Uludağ sırtını yaslamış, Uludağ Sıra Dağı'nın önemli bir kesitini oluşturuyor. Dolayısıyla harika bir atmosferi var. Tabiat ortamı, akarsularıyla, gölleriyle, ormanlarıyla muhteşem bir ortam. Özellikle pandemide Bu bir miktar daha artan cazibe merkezi halinde. Beraberinde maalesef hiç de istemediğimiz kaçak yapı baskısıyla da karşı karşıya kalıyoruz. Göreve geldiğimiz tarihten bugüne kadar kararlı bir şekilde mücadelemiz devam ediyor. yüz on küsürler seviyesinde yapının yıkımını gerçekleştirdik. Şu anda beş yüz civarında yapı bir şekilde hukuksal süreci tamamlanıp yıkım sırasında bekliyor. Bu konudaki kararlılığımız devam edecek. Farklı şekillerle, farklı yöntemlerle tabii ki insanlarımız bu noktada ayakta kalmak istiyorlar. E biz de bu tabiatın açıkçası çocuklarımıza, torunlarımıza bırakmamız gereken bir emanet olduğu düşüncesiyle kararlı bir şekilde devam edeceğiz. Dediğim gibi bu bir süreç, istişare ortamında ilçemizde tüm siyasi partilerin meclisimizde oy birliğiyle aldığımız bir süreç ve bu süreç inşallah son görevde kaldığımız güne kadar aynı kararlılıkta devam edecek. Gücümüz bulunmuş olduğumuz pozisyon kanunlar çerçevesinde hiç kimseden korkmadan, çekinmeden, hiç kimseye pozitif ya da negatif ayrımcılık yapmadan görevimizi sonuna kadar yapmaya gayret ediyoruz.
Yine güncel bir soru sormak istiyorum. Malum artan döviz kuru ile birlikte ham madde fiyatına rağmen Türkiye'deki belki en ucuz ekmeği siz satıyorsunuz. Bu projedeki amaç nedir? Altından nasıl kalkıyorsunuz? Tepkiler nasıl acaba?
İddiayla artık söyleyebiliyoruz ki Türkiye'nin en ucuz ekmeğini biz Kestel'de ilçe halkımızın hizmetine sunuyoruz. dört yüz gram ekmeği bir T L'den vermeye başlamıştık aslında uzun zamandır geldiğimizden beri ve şu anda devam ediyoruz ve bu kararlılığımız devam edecek. Açıkçası bu bir sosyal proje, yani kar marjını çoktan gerilerde bıraktığımız bir şekilde başta hayırseverlerimiz olmak üzere kendi imkanlarımızla sübvanse ettiğimiz, desteklediğimiz bir proje. Halkımız tarafından tabii ki hoşnutlukla karşılaşıyoruz bu hizmetimiz karşılığında. Zaman zaman farklı istemediğimiz birikim, kuyruk görüntüleri olmuş olsa da genel manada halkımız tarafından desteklenen bir proje. Özellikle bu dönemde ekonominin daha fazla ön planda olduğu, olumsuz manada insanlarımızın bir miktar etkilendiği dönemde yanlarında olmak, temel gıda diye tabir edebileceğimiz ekmeği en kolay şekilde ulaşmalarını sağlamak bize mutluluk veriyor tabii ki.
Sayın Başkan, bir de sosyal yardımlarınızdan bahsetmek istiyorum. Pandemi öncesinde ve pandemi sonrasında bir takım çalışmalarınız oldu. Kısa bir süre önce de bildiğim kadarıyla Kestel bir adı altında bir kampanya başlattınız. Bu kampanyanın ve projenin içeriği nedir acaba?
Belediye olarak normal şartlarda sosyal belediyecilik anlayışıyla halkımızın her alanda yanında olmaya çalışıyoruz. Pandemi döneminde de aslında bunun örneklerini ortaya koymuştuk. üç bine yakın Kestelli hemşerimizin elektrik, su faturalarını ödemek suretiyle ekonomik zorluk çeken vatandaşlarımıza katkıda bulunduk. Aynı zamanda klasik manada mahalle bakkallarımızın vasıtasıyla bakkal borçlarını da kapatmak suretiyle zor zamanlarında yerel yönetim olarak yanlarında olduk. Şu anda yine benzer bir çalışma Başlatmak suretiyle Kestel bir projesiyle vatandaşlarımız bize yine düşmüş oldukları ekonomik sıkıntıları ibraz etmek suretiyle yine biz onların bu şekilde yanlarında olmaya, ekonomik olarak destek olmaya devam edeceğiz. Her zaman olduğu gibi inşallah istiyoruz ki herkes kendi ayaklarının üzerinde durabilsin bir desteğe ihtiyaç olmadan. Lakin zaman zaman olabiliyor hayat koşulları çerçevesinde Kestel Belediyesi olarak biz onların her zaman yanında olduğunu daha evvel olduğu gibi şimdi de gösteriyoruz, göstermeye de devam edeceğiz.
Arkadaşlarımın aktardığına göre belediyeniz, yani Kestel Belediyesi, Bursa'nın hatta belki de Türkiye'nin en borçsuz belediyelerinden biri konumunda. Belediyenizin ekonomik durumu nedir, nasıldır? Yatırımlara ve sosyal projelerine bütçe ayırıp borçsuz kalmayı becerebiliyor musunuz? Son durumunuz nedir acaba?
Borçsuz değiliz ama sözü edilmeyecek kadar borçluyuz demek daha doğru olur. Yani kayda değer bir borcumuz yok demek aslında bu tarif daha doğru. Netice itibariyle belediyeler biliyorsunuz malumunuz ticari faaliyet güden kurum ya da kuruluşlar değil, hizmet yapma vesilesiyle müteşekkil yapılar. Bizler bu noktada aslında kaynaklarımızı en etkin şekilde kullanarak ve yeni kaynaklar oluşturmak suretiyle bütçemizi diri ve canlı tutmaya çalışıyoruz. Tabii ki kısmen borcumuz var bu noktada. Oluşturmuş olduğumuz gelir kaynakları da yapmış olduğumuz hizmetleri karşılıyor. Önümüzdeki aylar ve yıllarda çok daha fazla hizmet yapabilmek adına makul seviyede yine bir borç içerisinde hizmetlerimizi devam ettireceğiz. Yani borçsuzluk açıkçası çok böyle ön plana çıkarılması gereken bir konu olmadığını düşünüyorum. Bu açıdan hizmetlerimizin öne çıkması bu manada çok daha anlamlı diye düşünüyorum.
Sizin çocukluğunuz da gençliğiniz de Kestel'de geçti. Mimarsınız ve bu noktada yeni dönemi, daha sonraki on yılları acaba Kestel'de nasıl görüyorsunuz?
Çocukluğumuzun, gençliğimizin geçtiği o tarihler Kestel bir köydü. Gelinen noktayı o tarihlerde hayal et deseydiniz belki hayal edemezdik. Lakin evet, doğduğumuz beldeye yöneticilik yapmak nasip oldu. Bu açıdan artık özel bir pozisyonumuz da var. Bulunduğumuz beldenin geleceğini doğru planlamak, bizim beldemizde yaşayan insanların huzur ve mutluluğunu en üst seviyede devam ettirmek. Gelecekte ben Kestel'i Bursa'nın açıkçası her açıdan olumlu manada sıralamaya, sınıflandırmaya tabi tuttuğunuzda her alanda ilk üçe girebilecek bir ilçe olarak hayal ediyorum. Kırsal turizm başta olmak üzere kültür alanında olsun, insanların yaşama noktasında tercih sebebinin en üst sıralarda yer aldığı modern Z kuşağı diye tabir ettiğimiz gençlerimizden yaşlarımıza kadar toplumun her kesiminin yaşamak isteyeceği bir ilçe olarak hayal ediyorum. Nüfus projeksiyonumuz oldukça yüksek. Yatırımlara baktığınız zaman bu konuda yapılan çalışmalar doğrultusunda bunlar teknik veriler. Önümüzdeki on beş yirmi yıl gibi bir süre zarfında ciddi bir nüfus artışı bekliyoruz. Buna göre tabii ki yerel yönetim olarak öncesinde yapmış olduğumuz projeler, planlamalarla altlığını hazırlayıp çok daha müreffeh, güzel, modern bir kent tasarımıyla yola çıktık ve bu çerçevede çalışıyoruz.
Sayın Başkan, bir de sıkıntılı bir soru sormak istiyorum. Malum ülkede bir yoksulluk var, ekonomik kriz de var. Bu herkes tarafından hissediliyor ama Kestel'de, bölgenizde nasıl hissediliyor? Neler yapıyorsunuz acaba?
Ekonominin tüm dünyada çalkantılı seyrettiği bir dönemde ilçemizde de kısmen bu noktada hissedilmiyor değil. Lakin şunu ifade etmek gerekiyor ki pozitif manada baktığımız ya da bakabileceğimiz pek çok alan var. Genel manada işsizliğin aslında negatif olduğu bir ilçeyi yaşıyoruz şu an. Öyle bir zaman diliminden de geçiyoruz. beş yüzün üzerinde sanayi tesisinin olduğu bir ilçeden bahsediyorum. Sadece bir tanesinin bin kişinin üzerinde istihdam edildiği işletmeler bunlar. Bu firmaların en azından istihdam noktasında, işsizlik noktasında çok ciddi manada bizlerden başta yerel yönetimler olmak üzere talepleri oluyor. Bunları karşılamakta zorlandığımız da bir dönem aslında. Gönül istiyor ki çok daha iyi şartlarda tüm hemşehrilerimiz iyi bir bordroya, iyi bir gelire sahip olsunlar. En azından işsizlik noktasında kimsenin şu an gerçek manada işsiz kaldığı bir dönemi yaşamıyoruz. İnşallah şartların daha iyileşmesiyle ilçedeki hemşehrilerimizin de bu noktadaki ekonomik koşulları iyileşir. Farklı alanlardaki dezavantajlı gruplarımızın yanında yer almaya çalışıyoruz.
Bu soruyu da programımıza katılan tüm belediye başkanlarına soruyoruz. Gerçi daha henüz erken ama Türkiye'de de yarın ne olacağı belli değil. Siz iki bin on dokuzda belediye başkanı oldunuz. Yeniden bir adaylık düşünür müsünüz?
Gerek iş hayatım boyunca gerekse siyasi hayatım boyunca muhakkak hedeflerim oldu. Yani hedefinizin olmadığı bir ortamda başarının geleceğini düşünmüyorum. Bu açıdan adaylık başta olmak üzere bir takım hedeflerimin olduğu kaçınılmaz. Lakin kaçınılmaz diyebileceğim bir başka prensibim de, olmazsa olmaz diyebileceğim bir prensibim de bulunduğum noktada bu vazifeyi, bu emaneti, halkımızın bize vermiş olduğu emaneti en iyi şekilde taşıyıp bu görev süresini en iyi şekilde değerlendirmek ve en fazla hayır duayı alarak bu dönemi tamamlamak. Görevimi en iyi şekilde yaptığım takdirde büyüklerimiz, başta Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız olmak üzere parti büyüklerimiz uygun görürlerse tabii ki neden olmasın. Siyaset açısından baktığınız zaman uzun bir yol ama bundan daha önemlisi arkanıza dönüp baktığınızda boynunuzu bükmediğiniz, halkın hayır duasını aldığınız, tabiri caizse görev süreniz boyu içerisinde en iyi şekilde o süreyi tamamlamak yeniden aday olmaktan çok daha önemlidir diye düşünüyorum.